Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kerem bunu yapar çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Ben kutuları biriktireceğim bu arada. Neyse, hemen challenge'larımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk challenge'ımız Kerem bunu yapar. İstediğin karakterle iki ulti doldur. Hemen yapalım. Evet arkadaşlar, challenge'ımıza geçtik. Ben Bull'u tercih ediyorum. İnşallah yaparım. İlk önce kutu almamız lazım. Kutu önemli. Şöyle. Adlan. Yaparım inşallah challenge'ı. Keşke uzak menzilli seçseydim. Bütün arsa cort oldu ama. Ama bak var ya, ben o bullardan efsane ulti doldur. Üf üf. Ay anam. Gondik. Oha, ne oluyor lan? Daha iyi ultiyi dolduramadım. Şöyle şöyle şöyle. Hadi yaparım. Koş koş. Ananı. <laughs> Nasıl oldu? Neyse, artı 6 güzel. Arkadaşlar, çok komik bir şekilde challenge'dan iptal olduk. Neyse. Öbür challenge'ımıza geçelim arkadaşlar. Ama ondan önce şöyle size bir şey göstereceğim. Şu Daryl'ın kostümünü deneyebiliyor muyuz? Yok. Allah kahretsin. Neyse, o zaman hadi ben. Bir dakika. Ama kardeşim. Evet arkadaşlar, sıradaki challenge'ımız Kerem Munebar El Primo'nun ultisiyle bir kişi öldür. Evet. Zor biliyorum ama deneyeceğim. Evet arkadaşlar. Hemen görevimizi yapalım. Tek hesaplaşmaya gir. Dem. Hadi. Hadi. Valla 2'de 0 çekmek istemiyorum. Challenge'lar zor. Ama bak, ben bu Daryl'a zorluk yaşatabilirim. Bak bak, zorluk yaşatırım hatta. Öldüm ama. Çok büyük zorluk yaşattım. Size yemin ediyorum. Avucumun işi. Neyse.
Kolay challenge'lar yazın lan. Yeminle ya. Evet arkadaşlar, sıradaki challenge'ımız, bütün challenge'lar çok zor. Erenuz en sevmediğin karakterle 5 kesin yapacağım. Aa bak, benim en sevmediğim karakter ne biliyor musun? Bunların arasında tabii ki de biliyor musunuz? Bence lan oğlum karar veremedim. Bir dur, karar vereceğim. Evet arkadaşlar, en sevmediğim karakteri düşündüm düşündüm. Barley. Allah'ım ne olur alın. Ama alamayacağımı biliyorum arkadaşlar. Sevmediğim karakterle nasıl 5 kişi olur? Neyse, deneyeceğim. Evet. Bir baktım. Koronavirüsü 98 kişiye ulaşmış. Allah yardımcımız olsun. Dikkatli olun o yüzden. Anan ama yani öleceğim kesin. Hadi lan hadi. Öldüreyim Allah rızası için. Hayır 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 hayır. Hayır gitme. Güzel vatandaş. Gitme gönlümün efendisi. Oğlum 5 kişi öldüremiyorum. 5 kişi kaldı. Oha, ikisini de ben öldürdüm. Ya baba pro işte, anlıyor musun? Ya bu iş prolukla saklı. Diğer iki kişiyi de öldürürsem arkadaşlar 4 kişi öldürmüş olacağım ama sonuçta ay anan anan şöyle aa. Şöyle bir ulti. Ya birinci olduk ama 4 kişi de öldürdük. Neyse. Diğer challenge'ı biliyorum. Resme gitmeye gerek yok. Max'la birinci ol. Şuraya gittik. Evet. Birinci oluruz inşallah.
Hadi bakayım. Daha kaç dakika? 6 dakika. Biz nasıl yetiştireceğiz? Neyse ben ek öyle maç alalım. Ya da bu maç uzun sürebilir. Vallahi hiç öyle düşünmüyorum. Bugün hiçbir challenge yapamadık. İstemiyorum. Arkadaşlar biraz kolay challenge onun ama yani <laughs> ayıp değil mi? Yani şink diye bul çıkıyor önüme. <laughs> Küfür etmek arkadaşlar. Tabi abim açmazsa. Neyse, Spike'ı özlemişsinizdir diye düşünüyorum. Bir el top oynayacağım ve arkadaşlar şu PSG Cup o işte güzel olacak. Onu deneyeceğim ben TVK'de. Videosunu çekmem herhalde. Video çekemiyorum. Kerem bunu yapar istiyorsanız gelmesi gerek. Hadi bakalım. Ama herkes en fazla 2 yorum atsın. Yani bir yorum. Yani bir yorum da atın, iki yorum da atın. Neyse. Yallah. Bu video yetişir herhalde. Bize. Üf üf üf, adamları yok ettik oğlum. Üf, vallahi yok ettik. Anam anam efsaneyiz. Bak o Ali Kerem, ben de Kerem, görüyor musunuz ne kadar bağlantılarımız var şöyle. Aha yendik vallahi. At aslanım at. Ya atsan. Salak, he tamam. Bence tekrar oynayalım mı? Tekrar oynamaz mıyız? Tekrar. Kerem. Bak Ali Kerem'in şeri. Hadi Allah'ım. Ya beni bekletiyorsun burada ya. Ya zaman kaybı ya, yemin ediyorum. Allah'ım tek başıma gene ayırdım. Ya Banka Pro. Banka Pro ne? Sen bankada mı yetişiyorsun? Neyse sakinim.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan burada? Çılgın. Ve Banka Pro Showtime yaptı. Bak bu yeni şeyi kasıyorlar hep. Anladım. Oo, tipe bak El Primo. Ve arkadaşlar 2'de 2 yaptık. Son 10 kupa ama yapmayacağım. Keşke benim gerçek hesabımda da Spike olsa. Savaş topunda bayağı işe yarar. Daha yapmayacağım.